Olayın ilk gelişim aşaması zaten vatandaş tatile girmeden önce her vatandaş, hepimizin yaptığı gibi ilk önce bir araştırma telaşına düşüyoruz internet üzerinde. Burada zaten bu sahtekarların, yani bu dolandırıcıların yaptığı direkt bir sistem kullanıyorlar. Bu sistem üzerinden ilgili şirketin sitesini kopyalıyorlar. Bu siteyi kopyalamasıyla beraber hani Google'da zaten onu arattırdığı zaman en ön tarafa düşürtmek suretiyle vatandaşın oradan ilgisini bir şekilde çekmeyi başarıyorlar. Ve bu siteye girdiğimiz zaman mevcut orijinaldeki siteyle hiçbir farkı yok. Sanki hakikaten o şirketin sitesiymiş. Orijinal şirketten biz randevu ya da rezervasyon yaptırmak suretiyle hakikaten biz oradan bir rezervasyon işlemini gerçekleştiriyormuşuz intibasına kapılmamızı sağlayacak derecede orijinal bir site. Burada herhangi bir şeyleri yok. Bunu çok güzel kullanmayı başarıyorlar. Vatandaşlarımıza ne yazık ki fazla araştırma gereğine duymadan bu site veya sosyal medyada olabilir. Yani sadece internetten arattırma değil de sosyal medyadan da arattırarak bu taklit sitelerine girmek suretiyle vatandaşları ilk önce bu şekilde tuzağa çekiyorlar. Olayın ilk gelişim aşaması bu. Burada aslında TÜRSAB, hani Türkiye Seyahat Acenteler Birliği adında bir birliğimiz mevcut, bir kurumumuz mevcut. Bu kurumumuzun sitesine girip ilgili şirketin de bilgilerini oraya girmek suretiyle oradaki hakikaten o şirket var mı? Varsa bu şirketin Mersis numarası veya vesaire, o şirketin kimliği, o bilgilere de bakıp o ilgili siteye bakıp hani hakikaten bu sitenizdeki yer alan bilgiler doğru mu? Hani o TÜRSAB'tan öğrendiği bilgileri oraya girdiği zaman hakikaten yani böyle bir şirket var mı onu görüp ondan sonra o şirketin hakikaten var olup olmadığını test edebilirler. Burada vatandaşımız da zaten hani başka bir türlü iletişim kurma vasıtasıyla falan da olabilir. Hani ilgili şirketi ararlar, bu site size mi ait, bu şekilde rezervasyon yaptıracağız, bir bilgilenmek istiyoruz da diyebilir. Çok kısa bir işlem bu. Her vatandaşın burada interneti kullandığını varsayarsa kullanabildiğini, yani 3-5 dakikalık bir iş için de yani gidip de böyle dolandırıcılara maruz kalıp da bütün yazını ya da bütün tatilini heba etmelerini istemeyiz. Olası ki teyit almadılar, olası ki böyle bir şeye başvurup tek rezervasyon oluşturdular. Başlarına bu olay geldi. Zaten dediğimiz gibi en başta da bu olay bir dolandırıcılık suçu. Dolandırıcılık suçu zaten hileli hareketlerle karşı tarafı kandırmak suretiyle ondan bir menfaat sağlanması.
Suçun tanımı itibariyle bu şekilde. Şimdi burada da zaten karşı taraf menfaat sağlıyor ama bu menfaat sağlarken hileli bir şekilde, yani karşı tarafı kandırmak suretiyle kastedilen bu zaten. Bu kandırmayı da zaten o siteyi, orijinal siteyi taklit ederek kandırma, hileli hareket bu şekilde gerçekleşiyor. Hani dolandırıcılık suçu burada zaten vücut buluyor. Bu suç vücut bulduktan sonra savcılığa gidip hatta alabiliyorlarsa ekran görüntüleri vesaire ya da WhatsApp yazışması yaptıysa oradaki telefon numarasından oralarla oralardaki şeylerle beraber dilekçelerini güzel bir anlatım tarzıyla beraber bütün bilgileri eksiksiz olarak verdikten sonra savcılığa gidip suç duyurusunda bulunabilirler. Sonuçta internet çağında yaşıyoruz. Vatandaşlarımız bir siteye girdiler, rezervasyon bilgilerini girdiler, iletişim bilgilerini girdiler, kayıt yaptırdılar. Kayıt yaptırdıktan sonra öndeki bilgisayar ve telefon fark etmez. Hani bir ekran görüntüsü alabilirlerse ellerinde ben bu siteye girdim, bu bilgileri girerekten rezervasyonumu yaptırdım. Hani bu ellerinde bir belge tarzında bir ekran görüntüsü vesaire bulunursa daha sonrası aşamasında, ki inşallah başlarına gelmez ama eğer daha sonra böyle bir olay başlarına gelirse savcılığa suç duyurusunda bulunurken bu da ellerinde bir ispat vesilesi olarak kalır.